Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi final maçıyla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar rakibin dizilişi 3-2-1-3-1 bizimkiyle aslında hemen hemen benzer. 2 DMC ile oynuyor. Fakat DL ve DR ile oynuyor. Rakibin kadrosu bizden güçsüz gibi gözükebilir ama bazı oyuncuları mutant arkadaşlar. Kaleciden başlayalım. Bakın kalecisi mutant sayılır. Yani buralar %1 değil ama gene de refleksi %200'lerde, diğer becerileri de %200'e yakın. DL'si galiba mutant değildi. Bu mutant değil. DC'si bu da mutantımsı. Bakın bazı becerileri %200'e yakın. DR'ye baktığımız zamansa bu normal bir DR. DMC'si de mutant değil çok şükür. MC'sine bakıyoruz. MC'si yani mutant gibi. Yani şöyle söyleyeyim. Bazı becerileri evet %13'lerde ama mesela pas vermesi yüksek ki bu asistlerde sıkıntılı bir durum bizim için. Ve bakın oyun kurucusu var. AML'sine baktığımız zaman bu normal bir AML. AMC'ye baktığımız zaman bu tam mutant değil ama bu da bakın bitiriciliği ve serbest vuruş ustası olması nedeniyle biraz bize sorun çıkartabilecek bir oyuncu. Santrafor'a baktığımız zamansa Santrafor'da mutant arkadaşlar. Yani neredeyse mutant bir rakibe karşı maç yapacağız. Ve deplasmanda olduğumuz için ben deplasman taraftar desteğimi kullandım. Oyunda arkadaşlar bu sıralar bir sıkıntı var. Federasyon maçına da ben zar zor girdim. Belki maça bile giremeyebiliriz. Çünkü bugün sabahtan beri fikstüre zaten girdiğimiz zaman bile fikstürü bile göremiyorduk. Bakın deplasman taraftar desteğimizi kullandık. Maçın başlama vuruşuyla maçımıza giriyoruz. Bakın galibiyet formları gözükmedi. Oyunda bir hata var. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben bu rakiple çoğu zaman karşılaşıyorum. Kupada, Şampiyonlar Ligi'nde, finalde de çok karşılaştık. Yunan bir rakibimiz. Ve bakın federasyonu da iyi. En iyilerde. Yani oyunu bilen bir arkadaş DMC'nin iyi oynadığını gördüğü için bence çift DMC'li oynamış gibi gözüküyor. Şimdilik topa sahip olma bonusu basıyorum arkadaşlar. Bakın rakibimiz maçını izliyor. Biz de şu an için topa sahip olma bonusuyla maça başlıyoruz. Şimdi dörtlü savunmaya belki dönebilirim. Duruma göre bakacağım arkadaşlar.
İnşallah penaltı kazanmışızdır. Evet, penaltı kazanmışız. Evet, Nihat Genç arkadaşlar, penaltı, serbest vuruş artık hepsi Nihat Genç'te. Yani beni en çok korkutan, açıkça söylemek gerekirse her maçta bu oluyor. Kaleci arkadaşlar. Rakibin kalecisi zaten mutant. Evet, Fevzi Çakmak'tan Nihat Genç'e bir pas. Nihat Genç. Yani beklediğimizden iyi başladık ama sıkıntı arkadaşlar. Rakibin kalecisi, bakın şu oyuncudan korkuyorum. Serbest vuruş ustası olmasından ötürü iki tane duran topta adam beraberliği yakalayabilir ki olmuştu. Gerçi 3-0 oldu. Evet, burada rakibin bana göre en büyük hatası, tamam eyvallah 2 DMC kullanmışsın kardeşim de. Yani MC bir tane olmaz. Evet, yani çok kritik bir müdahaleydi. Yani aslında dörtlü savunmaya geçebiliriz. AML'si veya AMR'si iyiyse bu adamın. Gerçi ikisi de iyi değil. AMC'si iyi bu adamın. Yani DMC'mizin iyi olması o yönden bizi kurtarıyor. Mübariz İbrahimov. Becerileri bakın. Yani mutant değil ama mutant bir oyuncu, durduracak kıvamda bir oyuncu. Hücum basıyorum artık arkadaşlar. Taktiklerimizi söylemedik. Her zamanki taktiğimiz, başlangıç taktiğimiz normal, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. Kontradan bir gol yer miyiz? Yeme ihtimalimiz var. Ben şu AMC'den bir tane gol yiyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü şutu çok yüksek, yaratıcılığı yüksek, serbest vuruş aldığı anda direkt gol arkadaşlar bu. Neyse ki taraftarlarımız destekliyor. Rakip gerçekten emek etmiş. Yani kadrosunu iyi kurmuş. Ama şunu da söylemek lazım. Bu oyuncuların çoğu arkadaşlar büyük bir ihtimal altyapıdan değil, gözlemciden alınmış. Nereden söylüyorum? Bakın hep serbest vuruş, ne bileyim iki tane serbest vuruş ustası var. Mesela genelde serbest vuruş ve korner ustası oyuncular gözlemcide ucuz oluyor. Bu rakip de böyle bir şey yapmış. Ama adam oyuncuları almış arkadaşlar ve birkaç sezon oynamış. Kendi de antrenmanlarla böyle böyle mutant yapmış. Yani şey değil, öyle almış bırakmış değil. Mutant da yapmış yani adam uğraşmış. Ve adam bastırıyor. Yani orada o vuruş yapması imkansız ama yaptı bir şekilde adam. Şimdi birazdan animasyonu kapatacağım. 2D'yi alacağım arkadaşlar. Rakibin stoperleri çıkıyor mu ileriye? Galiba bu adam sert hücuma aldı.
Bizim de takım yavaştan hücuma alma durumumuz olabilir. Belki yedeklerden bir oyuncuyu oyuna sürebiliriz. Belli olmaz. Çift santrofor falan da yapabiliriz. Çünkü tek DC'si var adamın. Evet, Nihat Genç. Bakın 4. golünü attı. Kaygusuz'un yeri dolacak mı dolmayacak mı diye sizlerle tartışıyorduk gönderilerde. Ama bakın adam böyle bir kaleciye, tabi bunun da en büyük sorunu şu arkadaşlar. Bakın Nihat Genç'in bu kadar rahat oynama sebebi tek DC var ve o da tamam iyi hoş mutantımsı bir adam ama bakın bu oyuncuyu durdurmak için, Nihat Genç'i durdurmak için burada güçlü defans, hava topu hakimiyeti veya engelleyici falan gibi özel yeteneklerin olması lazım. Yani korner ustası bir DC ile Nihat Genç'i veya Kaygusuz'u durduramazsınız arkadaşlar. İkinci yarıda belki şey yapabiliriz. Çift santrofora dönebiliriz. AMC'siz. Şöyle yapacağım. Bakalım orta sahamızdan hangisi kötü oynamış. İkisi de gerçi iyi oynuyor. Hücum bonusumuzu basalım. Genelde arkadaşlar orta sahaların sağ veya sola çekip kaleye vurduğu şutlar defanstan dönüyor. Çok çok nadir AML ve AMR'nin şutları bu şekilde gol oluyor. Bakalım nasıl bir değişiklik yapabiliriz diye düşünüyorum ama yani şu an için bir sıkıntımız yok gibi. Evet, yani neyse ki gol zannettim, değilmiş. Yani milim milim. Bu bizim korktuğumuz AMC galiba. Yok, bu değil. Bu AML'ymiş. Evet, Nihat Genç 5. golünü atar mı? Takımda bir yandan da puanı düşük oyuncular var mı diye göz atıyorum. Çünkü yani 6.5'e yaklaşırsa çıkartırım. Başka bir oyuncu alırım. Ve bir de kondisyonlara da bakmamıza fayda var. Yani kondisyonlar biraz azaldı mı hemen yeni oyuncuları oyuna sürecek gibiyim. Evet, Kaygusuz son, belki de artık emeklilikten sonraki son Şampiyonlar Ligi finalinde gol atabilecek mi? Atamadı ya vallahi. Ama çok güzel geldi.
Evet, şöyle yapacağım arkadaşlar. Şunu şuraya alayım. Bunu santrofora, bunu ML ve MR'ye alıyorum arkadaşlar. Şöyle çift santrofor, özel sponsorun verdiği santroforu sahaya sürelim. Sonlara doğru sert hücum değil ama hücuma alacağım takımı. Hücum. Bir tane daha gol atalım istiyorum. Bir de rakibin, evet bakın her iki tarafına da stoperin her iki tarafına da şöyle güzelce santraforlarımızı yerleştirelim. Evet, kalecilerin performansı da iyi. Yani her iki kalecinin de bence. Ama ben diğer kaleciden, yani rakip kaleciden daha fazla performans bekliyordum arkadaşlar. Çünkü adam hem mutant hem de yıldızı yüksek bir kaleciydi. Yani %200'lerde becerisi olan bir adamdı. Evet, DMC'miz sakatlandı. Nihat Genç bunu da atarsa çok iyi olur ama atması zor bu kaleciye. Dedim ama attı. Adam 5 tane gol attı. Yani Nihat Genç Kaygusuz'dan daha iyi olacak gibi geliyor artık bana. Bunun sinyallerini verdi arkadaşlar. Oyuncuyu değiştirmeden maç bitti arkadaşlar. Şimdi maçın genel istatistiğine baktığımız zaman topa sahip olmada öndeydik. Ama tabii taraftar deseninde buradan %9'u düşersek yani aslında kafa kafaya bir şey olabilirmiş. Topa sahip olma oranında tabii ki de. Önemli anlara baktığımız zaman zaten hep Nihat Genç gol attı. Maşallah, yani Kaygusuz gibi bir oyuncu ve şunu da söyleyeyim artık arkadaşlar, maçın oyuncusu olsa bile oyuncunuz ödüllerde alamayabiliyor eğer gücü %180'i geçtiyse. Eskiden böyle değildi. Eskiden sadece antrenman puanı almıyordu. Siz normal özel sponsordan video analizi etkinliğinden, pardon video alıştırmaları etkinliğinden verip yükseltebiliyorsunuz 180'den daha fazla ama artık oyun da vermiyor. Herhalde bu şey verdi. İsmet İnönü'ye verdi diğer ödülleri, yani maçın oyuncusu ödülünü ve baktığımız zaman aslında takımda bayağı bir genç oyuncu olmasının, bakın Kaygusuz bile %1 markaj almış. Nasıl oynadıysa adam artık emekli olacağı için herhalde. İstatistiklere baktığımız zaman ilk kez kurtarışta öndeyiz ki şöyle de bir olay var. Genelde kalecimiz böyle kritik maçlarda ilk şutu gol olarak görüyordu kalesinde ama bu sefer görmedi. Birebir serbest vuruşu var. Nihat Genç onu da attı. Mükemmel bir oyun çıkarttı ama tekrar söylüyorum, bu oyunu oynamasının en büyük sebebi arkadaşlar kesinlikle rakibin tek stoperle oynaması. Eğer bu adam Bana kalırsa 3 DC, 2 DMC oynasa ve ML ve MRL oynasa, buralar çok boş olacağı için belki beni yenebilme ihtimali vardı. Çünkü AMC'si iyi arkadaşlar. Yani iki tane serbest vuruşta çok rahat farkı kapatabilecek. Yani şutu yüksek bir oyuncuydu ama tabi dediğim gibi tek DC kurtarmıyor. Bakın 180'lik bir adama karşı 105'lik bir adam mutant dahi olsa sürmeyin arkadaşlar. Eğer sürecekseniz de 105'lik iki tane stoperiniz olsun eğer rakibin santraforu çok çok iyiyse. Aynısı AML, AMR için de geçerli ama santraforlarda durum daha sıkıntılı. Yani DL ve DR'niz biraz iyi olup da çok iyi AML, AMR'yi mark edebilir ama tek stoper hiçbir şekilde iş yapmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim, yani güçlü oyunculara karşı tek başına iyi işler becerebilir ama karşısındaki stoper iyi değilse, yani 100 105'lik bir stoperse 80'lik bir DC'ye şeye 80'lik bir 80-90'lık bir santrafora karşı çok çok iyi iş yapabilir ama Nihat Genç gibi yeni nesil Kaygusuz diyebileceğimiz, evet bakın maçımız hala devam ediyor gözüküyor ama oyunda bir hata var gerçekten. Şu an kadroya giremiyorum. Oyunu kapatıp açtıktan sonra tekrar herhalde düzelecektir bu. Kupa sayımız burada artmadı. Burada da herhalde gözükmüyordur ama oyunu açıp kapatınca gelecektir arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde Nihat Genç bomba gibi bir sezon geçirdi. Bakın adamın da aslında oyuncusu dediğimiz korktuğumuz AMC'de zaten gol krallığında adam bayağı bir döktürmüş ki bence bunların çoğu serbest vuruştur. Çünkü bu adam tam bir serbest vuruş oyuncusu. Yaratıcılığı ve şutun yüksek olmasından ötürü. Yani Nihat Genç bu sezon Kaygusuz'dan çok çok daha iyi oynadı ama zaten Kaygusuz da artık sezon sonunda emekli olacak ve bu da Kaygusuz'un kaldırdığı son Şampiyonlar Ligi kupasıydı arkadaşlar. Yarın akşam Kaygusuz, yani 2 gün sonra yılbaşında adam emekli olarak şansına EYT'de çıktı adamın. Adam emekli olacak artık. Sizlere kadroyla bırakamıyorum arkadaşlar çünkü kadroya girmiyor. Şampiyonlar Ligi ekranına bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.